Beni unutması lazım Alper.
Seni unuttum ben! Ben seni unuttum!
Sevmesin beni, üzülmesin.
Pişman olacaksın Poyraz! Sen bu yaptığına pişman olacaksın!
Ada Masalı dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Videoya geçmeden önce Haziran Poyraz aşkı bitmesin diyenler videoyu beğenin, sayımızı görelim. Dizimizin yeni bölümünde Haziran artık kendisini adaya ait hissederken gitmemiş olması Poyraz'ı sevindirir ancak Haziran'ın gönlünü almak Poyraz için kolay olmayacaktır. Öte yandan Poyraz'ın fabrikasının Doygun'un eline geçmesiyle ada şehirleşme projesiyle karşı karşıya. Poyraz bir an önce fabrikasını geri almakla uğraşırken Poyraz'ın annesinin adaya gelmesiyle ortalık karışacaktır. Yıllar sonra annesini bir daha karşısında gören Poyraz çok zor zamanlardan geçecek. Poyraz'a kızgın olan Haziran ise Poyraz'ın bu zor zamanlarında ona destek olmak için her şeyi yapacaktır. Böylelikle Haziran ve Poyraz arasında yavaş yavaş buzlar eriyecektir. Diğer yandan Poyraz annesinin otelin 3. ortağı olduğunu öğrenecek ve çılgına dönecek. Bakalım Poyraz ve annesi arasında da barışacak mı? Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.